Bismillahirrahmanirrahim.
Milliyetçi Hareket Partisi Hatay İl Teşkilatı İstişare toplantısını Oscar Düğün Salonu'nda gerçekleştirdi. Yüzlerce partilinin katılım gösterdiği toplantı saygı duruşu, İstiklal Marşı ve Kur'an tilaveti ile başladı. İstişare toplantısına Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Mehmet Şandır, Merkez Yönetme Kurulu üyeleri İsmail Hakkı Yücel ve İbrahim Karayiğit başta olmak üzere İl Başkanı Adnan Aktaş, Merkez İlçe Başkanı Fedai Yücedal, Ülkü Ocakları Hatay İl Başkanı Naci Akkaya, Hatay Kadın Kolları İl Başkanı Dilaver Er Yılmaz yanı sıra çok sayıda yönetici, belediye başkanı ve il genel meclis üyeleri katılım gösterdi.
Zâikatül mevt, sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim.
Toplantıda konuşan Grup Başkan Vekili Mehmet Şandır, Reyhanlı olayları ile ilgili açıklama yaparak hükümete yüklendi. Suriye konusunda izlenen politikanın baştan beri yanlış olduğunu söyleyen Şandır, saldırılarında ölen vatandaşlarında oluşan huzursuzluğunda tek ve birinci derece sorumlusunun AKP hükümeti olduğunu dile getirdi.
Ülkemizin ve milletimizin geleceğini belirleyecek bir süreçten geçiriliyoruz. Türk milleti yeniden ateşle imtihan edilen bir süreçten geçiriliyor. Ve bu yaşanan acıların en ağırını da bir hafta önce ilimizde Reyhanlı'da insanımız canlarını vererek, bir yıkıma uğrayarak, bir bedel ödeyerek yaşıyoruz.
Reyhanlı'da yaşanan olaylardan dolayı üzüntüsünü dile getiren Şandır, yüreğimiz yandı. Hayatını kaybeden değerli vatandaşlarıma Yüce Allah'tan rahmetler diliyorum. Yaralı olanlara acil şifalar diliyorum. Başta şehit yakınlarımız olmak üzere tüm Hataylı hemşerilerime sabır diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Bir daha böyle acıları ülkemize ve milletimize yaşatmaması için Yüce Allah'a niyaz ediyorum dedi. Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu saldırıyı yapanları şiddet ve nefretle lanetlediklerinin altını çizen Şandır, acımız ne kadar büyük olsa da milletçe teröre teslim olmayacağımızı, birliğimizin parçalanmasına müsaade etmeyeceğimizi, terörle mücadelede güç birliği için olacağımızı ve her türlü provokasyonlara gelmeyeceğimizi burada huzurunuzda ifade ediyorum. Terör amacına asla ulaşmayacaktır. Bizi birbirimize düşüremeyecek, kardeşlik ve dayanışmamızı bozmayacaktır şeklinde konuştu.
Başladığı paniklemeyeceğiz. Bir yılgınlığa düşmeyeceğiz. Birliğimizi kaybetmeyeceğiz.
Konuşmasında Suriye konusunda izlenen politikaya da değinen Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Mehmet Şandır, hükümetin Suriye politikasının çöktüğünü, Suriye meselesinin iyice çıkmaza yuvarlandığını ve iyice yokuşa sürüldüğünü dile getirdi.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan ve Dışişleri Bakanı'nın tezlerinin, tahminlerinin ve dış politika konseptini iflas etmiş durumda olduğunu söyleyen Şandır, AKP'nin Suriye merkezli hiçbir öngörüsü tutmamış, hiçbir yorumu amacına ulaşmamış ve hiçbir teklifi uygulamaya geçmemiştir. Reyhanlı'da patlayan bombaların sorumluları öncelikle ve kesinlikle hesap vermelidir. Reyhanlı'nın failleri yaptıklarının bedelini ödemeli. Azmettiriciler kimse gerekenler yapılmalıdır. Ancak sınırlarımızı eleye çeviren başbakan ve hükümeti sorumluluğu başka yerlere yıkmamalıdır dedi.
Bu saldırının sorumlusu AKP iktidarıdır. Çünkü AKP Türkiye'yi 10 yıldan bu yana yönetmektedir. Hem milletimizin, insanımızın can güvenliğini sağlamak hem de ülkemizin, devletimizin egemenlik haklarını savunmak AKP'nin görevidir, sorumluluğudur. Bir sonuç olarak Reyhanlı saldırısının sorumlusu AKP iktidarının uyguladığı politikalardır.
Milliyetçi Hareket Partisi olarak 14 Mayıs 2013 günü Başbakan ve AKP hükümeti yetkilileriyle kanunsuz emre uyan devlet yöneticileri ve akil adamlar için Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunduk diyen Şandır, AKP hükümetinin artık hukuki meşruiyetini kaybeden bir hükümet olduğunu dile getirdi. Şandır konu ile ilgili açıklamasının devamında ise şu ifadelere yer verdi. AKP hükümeti eliyle Orta Doğu bölgesinde Türkiye topraklarının bir parçasını da kapsayan bir Kürt devleti kurulmaktadır. Başbakanın başkanlık hayaliyle Abdullah Öcalan'ın özgür kalma hesabı Türk milletinin hakları üzerinden siyaset masasına yatırılmıştır. Türk milleti ve Türk milletçileri olarak buna müsaade etmeyeceğiz diyerek sözlerine son verdi.